Bu akşama özel bir gadget yemeği hazırlayacağım Penny. Ama marketten birkaç malzeme almalıyız. Kara lahana, patlıcan ve çay üzümüne ihtiyacım var.
Oh.
Sadece bir dakika sürer. Büyük Şef Gadget'a yol açın. Vay canına, ne kadar baştan savma bir düzenleme böyle.
Hapşuzuka tamamlanmak üzere Doktor Pençe.
Güzel. Test hedefin terk edilmiş Nanuk kasabası. Seni istiyorum ona göre. Hadi bakalım.
Kasabanın işi bitiyor. Hapşı!
Başardım. Ne? Bir bina mı kaldı? Birkaç küçük ayarlama yapmam gerekecek.
Sonuç mükemmel. Bugün Nanuk, yarın metro şehri. <laughs> Tebrik ederim çılgın bilim adamı.
Ben çılgın değilim. Doktor Fokus'um.
Yemeğin tadına kadar bekle. Yemeğin bütün malzemeleri renkli olmalı. Vay canına. Çok gizli gadget telefonum çalıyor. Sen misin şef? Neredesin? İş başına gadget bacakları. Kuzeyde şüpheli bir şeyler oluyor. Daha fazla bilgi için Innovec dışında Ajan Oktok'la buluş. Bu mesaj kendi kendini yok edecektir. Yola çıkıyorum şef. Siz ikiniz burada kalın. Kuzeyin metruk toprakları çok tehlikeli olabilir. En kısa zamanda dönerim.
Hayır Gadget, dönemeyeceksin. Rapor ver ajan.
Evet Doktor Pençe.
Gadget'ın metro şehrinin kuzeyine ulaşamamasını sağla.
İyi günler. Büyük Müfettiş Gadget değil mi?
Hizmetinizdeyim bayım.
Ben soğuk spor malzemelerinde çalışıyorum. Sizden yeni malzemelerimizi denemenizi istiyoruz.
Mükemmel. Ben de bugün karlı ıssız bölgelere gidiyordum.
O halde karda ilerlemek için bu roket fırlatıcılarına ihtiyacınız olacaktır. Ve tabii ki karlı kutup yolları için 2 adet kavrama lastiğine de. <laughs>
Çok teşekkür ederim sevgili dostum.
Benim için zevkti.
Hoşçakalın Penny, beyin.
Güle güle Gadget amca.
Roketleri yapıştırsam iyi olur. Böylece onları kaybetmem. Olamaz. Yanlış alet.
Bak Beyin. Çılgın işareti. Gadget amcamı takip etsek iyi olacak.
Evet, işte açık yol.
O bombalar patladıktan sonra daha da açık olacak.
Biraz yolculuk müziği fena olmaz.
Olamaz.
Bu yeni müzikleri hiç anlamıyorum doğrusu.
Aferin beyin, amcama yaklaşıyoruz.
Gadget'a verdiğimiz süper lastikler her an patlayabilir.
Hızlan beyin, amcamı gözden kaybetmemeliyiz.
Vay canına, bir kanyon.
Dikkat et!
Eş başına Gadget yüksek geçiş.
Au!
Aa!
Daha hızlı beyin. Geride kalıyoruz.
Umarım yeni malzemelerimi yakında deneyebilirim.
Cevap ver çılgın avcı.
Evet Doktor Pençe.
Gadget'ı hemen yok et.
Yok oldu bilin. <laughs>
Saatlerdir şu yeşil ışığın yanmasını bekliyorum. Ben bir polisim ve şu anda görev başındayım. Riski göze alacağım.
Pekala bayım, kenara çekin. Yangın mı var? Karınız doğum mu yapıyor yoksa renk körü müsünüz?
Özür dilerim memur bey. Ceza yazmadan önce dinleyin. Ben görev başında bir polisim. Polis şefi Oktok'u arıyorum.
Ha, iyi günler o zaman. Oktok benim. İnvek polis şefi. Ceza için özür dilerim ama yıllardır tek bir ceza bile yazamadım da anlarsınız değil mi?
Hı?
Beyin, sen burada dinlen. Ben bir kar makinesi kiralayacağım, tamam mı?
Topladığımız bütün bilgiler bu slaytlarda. Doktor Elmo Focus, ünlü çılgın bilim adamı, Kuzey Kutbu'ndaki laboratuvarında yeni bir cihaz geliştirdi. Kod adı Hapşuzuka'dır. Cihaz 3 milyar hapşırık gücü üretebiliyor. Hapşuzuka'yla terk edilmiş bir kasaba yerle bir edildi bile. Söylentiye göre sıradaki hedef metro şehri.
Ay canına!
Bu da çılgın bilim adamının laboratuvarının haritası. Laboratuvarın yeri çarpıyla işaretli.
Yola çıkıyorum.
Ama bekleyin. Sizin için bir mesaj daha var.
Sahi mi? Ne diyor?
Diyor ki, Şef Kuinbi'den iyi şanslar. Not, bu mesaj kendi kendini yok edecektir. Hep ısıtmalı bir havuz istemişimdir.
Avcı, Gadget sana doğru geliyor.
Tamam. <laughs>
Cevap ver beyin. Gadget amcama göz kulak oluyor musun? Aferin sana beyin.
Bu büyük çarpıya çok dikkat etmem gerekiyor. Aa, çarpı yeri gösteriyor.
Sonun geldi artık Gadget.
İşte çarpı. Peki laboratuvar nerede?
<laughs> Ha?
Haritayı ters tutmuşum. Bu yanlış çarpı işareti.
Senin burada ne işin var? Olamaz. Hey sen!
Hapşuzuka'yı metro şehrini ateşlemek için hazırlanın.
Henüz olmaz. Birkaç küçük ayarlama yapmalıyım.
Test başarılı oldu sanıyordum.
Tam olarak değil. Bir bina sağlam kaldı.
Ben tam bir yıkım istiyorum. Çılgın bir bilim adamı bundan.
Bana çılgın demeyin. Ben çılgın değilim.
Ha?
Vay canına. Göremiyorum. Ön camı temizlesem iyi olur. Arabam nerede?
Bir kez daha deneyelim. Şuradaki dağa nişan alalım. Başarılı! <laughs>
Gadget kar körlüğü çekiyor. Cevap ver avcı. Gadget'ı hemen yok et.
Merak etmeyin Doktor Pençe. Gadget şu anda çığ bölgesinde. Bu geyik çağrısı çığı harekete geçirir. Hı?
Rengi iyi. Susamışa benziyor. Merak etmeyin Bay Geyik, ben size su vereceğim. Eş başına gece su tabancası. Vay canına, antifrize ihtiyacım var. Olamaz. Bu ani kar fırtınalarına dikkat etmeliyim. Bu da kim? Oturun. Listem şimdiden hazır. Bir çuf çuf tren, bir şekerleme ve bir müfettiş Gadget bebeği istiyorum. Dur, önce ben geldim. Bu çocuğun nezaket dersine ihtiyacı var. Baba olamaz. Herhalde bir sahtekardı.
Merak etme Gadget. Onun yerine Pençe Baba geliyor. Deli jete atlayalım, gidip Gadget'ı haklayalım.
Cevap verin Şef Kuinbi. Çabuk gelin. Tamam. Ha? Au!
Bakın burada kim varmış. Meraklı küçük bir kız.
Hadi yürüyün. Hadi.
Bu kez seni haklayacağım müfettiş Gadget. <laughs>
Bu gelen de ne? Bir otobüs.
Şimdi işin bitti Gadget.
Buradayım.
<laughs>
Bekle, bekle.
Kovuldunuz.
Ne yapalım, mecburen yürüyeceğim. İş başına Gadget pusulası. Ha, unuttum. İnsan kuzeyde ise kalan her şey güneyde demektir. Sanırım güneye gideceğim. Aha! Gadget Mobil. Burada bir yerde olduğundan emindim.
Palton bende. Dışarısı da paltosuz çıkılamayacak kadar soğuk. Çok yakında dünya Hapşuzukam'ın gücüyle tanışacak. Ve metro şehri tarihe karışacak. <laughs>
Hemen ana bilgisayarı bulmalıyım.
Aa, sis kalkmaya başladı. Bir Eskimo evi.
Acele et Fokus. Gadget sana yaklaşıyor. Ha, bu kez elimdesin Gadget.
Sis yeniden yoğunlaşmaya başladı. İş başına Gadget radar. Vay canına. Tam zamanında durmuşum. Az daha bir yüzme havuzuna düşüyormuşum.
Hayır. Deli avcı, Gadget'ı aşağı it.
Baş üstüne Doktor Pençe.
Çekiciye gerek yok. Teşekkür ederim. İş başına Gadget tekerlekleri.
İkinci füze.
Acele et Fokus.
Her şey hazır Doktor Pençe.
Ana bilgisayar bu olmalı.
Fokus, çılgın bilim adamı olarak tarihe geçeceksin.
Ben çılgın değilim.
Umarım evde Kuzey Kutbu'nun yerini bilen biri vardır.
10, 9,
Elfeda Metro şehri.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Başardım.
Olamaz.
Hayır!
Cihazım mahvoldu.
Çılgınla işbirliği yapmanın sonu budur işte.
Ben çılgın değilim.
Dur!
Sen küçücük bir kızsın. Beni durduramazsın. Oo. İşte şimdi çıldırdım.
Affedersiniz bayan. Bu sizin pengueniniz mi?
Hayır.
Kar körlüğü geçirdiği çok açık. Alın, bu size iyi gelecek.
Şef, Beyin, Penny, burada ne işiniz var sizin?
Biz kar körlüğü geçirdiğini duyunca hemen geldik.
Ne kadar naziksiniz ama davayı kendi başıma çözebilirim.
Çoktan çözdüm bile Gadget. Doktor Pençe'nin dünyayı yok etme planına engel oldun.
Bunu gözüm kapalı bile yapabilirdim zaten şef.
Baş belası Gadget.
Apçı!
Hapşi!
Hafif ateşimiz var.
Hapşi! Penny, nasıl oldu beyinden nezle kaptık?
Nezle kapmak çok kolaydır Gadget amca.
Evet, hapşırırken ağzımızı mutlaka kapatmalıyız.
Ve başkasının bardağından içmemelisin.
Ve daima atılabilir mendil kullanmalıyız.
Aa! <laughs>
<laughs>
<laughs>